Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. xgamer T V'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kanal tavsiyesinde bulunacağım. Evet, buraya kuzenimin kanalı Murat Çolak yazdığınızda bir şey çıkmıyor ama Murat Çolak FIFA on beş U T yazın. Şu mor. Şu mor kanal, buraya da girdiğimizde işte daha iki tane videosu var. Yeni kuruldu işte. Kanal daha yeni kuruldu yani. Eğer buna bir abone baskısı olursa çok sevinirim. Mesela işte bu videosu şu anda kullanılmıyor. Eskiden vardı. Düşük bütçeli çok iyi takımlar vardı yani. Ben izlediğim videoyu. Hem de burada bir beğeni tavsiyesi yapalım. Sonra da işte burada da işte böyle en güzel golü var. Ama ben bile şaşırdım bu golü izleyince. Bir izleyelim bu golü de.
Bakın Sakin Hanım, ben sizi üzmek istememiştim.
İşte arkadaşlar göreceğiniz gibi enfes bir gol yani. Ben bile şaşırdım kaldım bu videoda. Bu golde. Evet arkadaşlar. Göreceğiniz gibi Murat Çolak. Ha, Murat Çolak ama buraya böyle yazın. Murat Çolak FIFA on beş U T. Evet arkadaşlar, xgamer T V'den herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.